Gavurun parası diyor uluslararası diyor. Beynel milel. Her yerde geçerli. Vallahi toprağın altında geçmiyor. Her yerde geçmez. Ama Allah'ın kelamı yerde de geçer, gökte de geçer, yer altında da geçer, deniz altında da geçer. Her yerde geçiyor mu Allah'ın kelamı? İlâ yevmil kıyame değil, bila nihaye. Allahu Teala'nın kelamını okuyan, okutan, amel eden, iman eden, yaşayanlar mahcup olmayacaklar. Salihlerden birisi Hafız Efendi çok fakir. Çok daralmış, elini açmış. Efendimiz'e de salavat getire getire yatarmış. Ya Rabbi kurban olayım bana biraz mal ver diyormuş. Hanımın çoluğun çocuğun dilinden kurtulun. Gece rüyasında bir ses geldi. Ya Abdi, ey kulum, senden En'am suresini alayım, sana yüz altın vereyim. Titremiş rüyasında. Yok ya Rabbi dedim diye, alma En'am suresini. O zaman senden Yusuf suresini alayım, sana şu kadar dünyalık vereyim. Yok ya Rabbi dedi diyor. Sonra bir ses geldi. Şimdi anladın mı benim seni ne kadar zengin kıldığımı diye. En büyük hazine Kur'an'dır. Allah'ımız Celle ve Ala hakkını eda etmeyi nasip etsin.